İftarda yine hurma yoksa zeytinle orucu açtınız. Taze kaşar peynirli, üzerine kaşar peyniri rendelenmiş taze domatesden domates çorbası. Bol domates tüketiyoruz bu mevsim. Çok iyi bir antioksidan. 5-10 dakika beklendi. Sonra güzel bir karnıyarık. Kızartmadan yapıyorsunuz. İnanın ki çok lezzetli oluyor fırında. Önden böyle onu közlüyorsunuz. Közledikten sonra az yağlı kıymasını, harcını içine koyup fırında, hatta ızgarada da biraz üstünü şöyle bir hafifçe bir yakma değil de yakmaya yakın yaparsınız. Şahane bir karnıyarık oluyor. Yanına da artık esmer makarnayı, entegral makarnayı yemeyi alışkanlık haline getirelim. Ülkemizde birçok yerde bulunuyor. Bu yoksa da köy eriştesi. Tam buğday unundan yapılmış, aynen anamızın, babamızın, babaannelerimizin zamanında yapıp yediği köy eriştesi. Ama ne olacak? Beyaz un olmasın. Lütfen. Bildiğimiz tam buğday unundan makarna iyi pişirirseniz gayet de lezzetli oluyor. Yanında da bir cacık, bol naneli bir cacık. Ara öğünde şefim işte bugün de yaptığı gibi fırında bir armut veya fırında şeftali tatlısı, yanında da bir bardak tarçınlı süt, tatlının üstüne de bol miktarda ya ceviz ya antep fıstığı ya fındık ama mutlaka şöyle en az tepeleme dolu bir çorba kaşığı kadar da dövülmüş tuzsuz bir çerez döküyorsunuz. Sahurda yine çorba. Sahurda çorba içmek de iyidir, midevidir, rahatlatır mideyi. Biraz kaşar peynirli olursa besin değeri de artar. Ondan sonra bolca çökelekli, patlıcanlı, kabaklı, yani mevsim sebzelerinden biraz domates, maydanoz da koyabilirsiniz. İşte bildiğimiz bir börek, tepsi böreği. Çıtır çıtır, az yufkalı, bol harçlı, bol peynirli bir börek. Yanında da bir bardak ayran ve 4-5 adet de ceviz içi. Tabii ki iftar ve sahur arasında bol bol su içmeyi unutmuyorsunuz. Özellikle maden suyu biliyorsunuz son derece faydalı, enerji verir.